Müge Anlı isyan bayrağını çekti. Kocası hakkında şok eden gerçekler ortaya çıkarken Ali Yerlikaya'ya tek cümlelik cevap verdi. Gündüz kuşağı programlarını eleştiren Ali Yerlikaya'ya Müge Anlı'dan sert cevaplar geldi. Taş altında kalırım, söz altında kalmam diyen ünlü gazeteci, bana gelene kadar Türkiye'deki diğer sorunları çözün diye tepki gösterdi. Anlı'nın bu sözleri kısa sürede gündeme bomba gibi düştü. Çekişmeli başlayan konuşmalar sonrası RTÜK'ten gelecek karar beklenirken Müge Anlı izleyicilerine seslendi. Günlerdir gündemden düşmeyen gündüz kuşağı programları kaldırılsın diye eleştiri yapan Ali Yerlikaya'ya Müge Anlı fena sinirlendi. Sabah saatlerinde başlayan Müge Anlı, öğlen devam eden Didem Arslan ve akşam saatlerinde ise Esra Erol'da devam ederken ve bütün gününü bu tür programları izleyerek geçiren ekran başındaki izleyicilere hedef alan Bakan Yerlikaya, programların yayından kalkması için düğmeye bastı. Günlerdir sessizliğini koruyan Müge Anlı açtı ağzını, yumdu gözünü. Son günlerde eski bir cinayeti ele alan Müge Anlı, parasını elinden aldıkları adamı kıyma makinesinde çeken iki kadın araştıran başarılı sunucu Ali Yerlikaya'dan tekrar eleştiri aldı. Yani gündemi meşgul edecek başka konu kalmadı mı diyen Ali Yerlikaya'ya Müge Anlı sert cevaplar verdi. Müge Anlı Bakan Yerlikaya'ya isim vermeden yüklendi. Anlı, bu konularla ilgilenen baştaki adamlar televizyon programlarına laf söyleyene kadar işleyişle ilgili vatandaşların ne düşündüğüne kulak versinler. Çok söylenecek lafım var. Söylemekten çekinecek bir durumum da yok. Ama şahsi olarak bana bir şey söylendiği zaman cevap vermeyi prensip ediniyorum. Taş altında kalırım ama laf altında kalmam diye konuştu. Emniyet müdürüyle evli olan Müge Anlı zaten emniyet ve polis ekipleriyle bağlantılı olayları daha kolay çözdüğüne de yer verdi. Kararı RTÜK'e değil izleyicilere bırakan Müge Anlı, onlar ne diyeceğini iyi biliyor dedi. Ayrıyeten konuyla alakalı Müge Anlı cevap verirken Esra Erol ve Didem Arslan'ın da nasıl cevap vereceği bekleniyor. Ali Yerlikaya'nın bu önerisi kabul edilir ve gündüz kuşağı programları kaldırılırsa en çok hangisi sizin için büyük bir kayıp olur ve kimin gittiğine daha çok üzülürsünüz? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.